Üst başta kurt, alt kısımda kuzu su içiyorlar. Üst başta olan kurt feryat ediyor, suyumu bulandırma. Kurt böyle feryat edince kuzu şaşırır. Yukarıda olan sensin, aşağıda olan ben, senin suyunu nasıl bulandırırım der. Kurt der ki, sen geçen sene de yine kafamı bozmuştun benim. Yine ileri geri konuşmuştun vesaire. Kuzu der ki, ben geçen sene hayatta yoktum ki. Ve kurt gürler, ben seni yiyeceğim ama bir bahane lazım. Ben seni yok edeceğim ama bir bahane lazım. otuz beş gündür Siyonist İsrail bir bahane ile bir milleti yok ediyor. Çoluk çocuk, kadın demeden, gece gündüz demeden, mabet demeden, hastane demeden ölüm kusuyor, ölüm yağdırıyor. Neden bizi öldürüyorsun? Çünkü sen bize saldırdın diyor. Sen bizim suyumuzu bulandırdın. İyi de yetmiş beş senedir o toprakları işgal eden sen. on beş senedir onları muhasara altına alan sen. Bir lokma ekmek, bir yudum su oraya girebilmesi için senin iznine tabidir. Bırakın ekmeği, bırakın suyu. Müslümanlar Mescid-i Aksa'da cuma namazlarını veya beş vakit namazlarını eda etmek için Yahudi'den izin almak zorunda. Bu ümmete bu zillet yetmez mi? Bizlere bu acı yetmez mi? Düşünebilenlere Yüce Allah Celle Celaluhu onların durumunu ayetinde şöyle anlatıyor. Kullama evkadun nara lil harp atfa'ahallah. Ne zaman onların Müslümanlara karşı içlerindeki kin, nefret, öfke, haset ve düşmanlıkları depreştiğinde, ne zaman bir fitne ateşi yakmaya kalkışsalar, ne zaman bir harp ateşi yakmaya kalkışsalar, atfa'allah, onu söndürecek Allah'tır.